Kızlar. Ne var? Şimdi burası bizim otel odamız da. Burası bize küçük gelmeyecek mi? Sadece bu oda vardı. Yoksa dört odada tutardım. Yani dört oda tutardım. Her bir kişiye bir tane. Bu arada burada yemek bölümü de var. Acıkırsanız oraya gideceksiniz. Aldık da biz hiç makyaj malzemesi getirdik mi? Takı getirdik mi? Sadece ben getirdim değil mi? Çantamı alıyorum ben. Gizmem lazım. Hı. Bu benim yatağım. Unutma, ben de takı getirdim. Orası benim yatağım. Zaten buraya iki kişi sığar. İkimizin yatağı olsun. Biz nereye yatacağız affedersiniz? Aynen. Koltuklara yatarsınız var mı? Siz yatın sıkıysa koltuklara. Tamam tamam. Yatarız dört kişi orada. Tamam aynen. O zaman takılarımı buraya. Nereye koyacağımız da belli değil. Dolap falan da yok ki burada. Dolap olsa tamam koyardık. Ya ben yaparım burayı. Uzun bir yolculuktan geldiğimiz için karnımız acıktı. Benim de karnım acıktı vallahi. Maazallah ben de şunları ilk defa katılıyorum. Benim de. Benim de. Hadi gelin o zaman mutfağa gidelim. Geldim. Beni beklemediniz. Var mı ya? Of. Bir de sen de beni beklemedin. Burada da hiç müşteri gelmedi vallahi. Of. Canım sıkıldı. Vallahi o kadar karnım acıkmıştı ki. Pardon, yemeklik var mı? Yani yemek daha doğrusu. Liklere hiç gerek yoktu. Biz pişirmeyeceğiz çünkü. Ay ay. Bizi niye beklemediniz siz bir kere? Aynen ya. Efendim yemek olarak e, krakerlerimiz var. Balık ve patatesimiz var. Bir De pilav. Pilav. Pardon, pilavımız bitti de e, köpek maması var bir de. Ben köpek mamasını çok severim. Gerçekten. Ben bir tane köpek maması alayım. Ben de onun aynısından alacağım yani. Aynen aynen aynısından alayım. Ben balık alayım. Ben de patates alayım. Tamam efendim. Kraker ister misiniz? Yok istemeyiz. Kalori çok fazla. Buyurun efendim. Bir daha bekleriz. Tamam. Gel biz köpek mamasını alıp gidelim. İyi o zaman biz de balık ve patates alıp gidelim. Ben de buraları düzenleyeyim. Hmm. Hmm. Dur dur. Azıcık da bana bırak. Au. Bir de bana bırak diyor ya. Zaten ben bunu bırakıp geleyim. Ben bırakıp gelirim bunu. Ee, şimdi ne yapacağız? Vallahi ben süsleneceğim. Aynı fikirdeyim. Ben biraz uyuyabilirim. Aynen. İki kişi bunlar buraya zor sığdı. Bir de biz gelirsek. Neyse. İşte. Ayna yok burada. Aynalı almayı düşünüyorum farımı. Tamam. Ben bugün kıyafet veya takı giymeyeceğim. Yani kıyafet giymeyeceğim ya da takı takmayacağım. Zaten akşam olmak üzere. Yatıyorum ben. Sen de istediğini yap. Ben de yatacağım ya. Çıkın çıkın. Tavuk tavuk. Çıkın çıkın. Tavuk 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 tavuk. Hmm, sabah olmuş. Derken kaburgalarım kırıldı. Hmm, ha. Hello. Ay pardon. Arkadaşlar part ikide görüşmek üzere. Hoşçakalın.